Efendim, sosyal medya mecraları sizce güvenilir mi?
Bence güvenilir değil. Eee, çünkü gerçekten amacını aşan eee, orada s- eylemler oluyor. İnsanlara, çocuklarımıza ve gençlerimize gerçekten faydalı bir şey, bir ortam yaratılmıyor. Aslında doğru bir şekilde kullanıldığında mesela kadına şiddete yönelik birçok olaylar yaşıyoruz.
Hı hı.
Evet, sosyal me- eee, sosyal medyamızda bunu bir anda dile getirdiğimizde binlerce kitlelere ulaşabiliyoruz ve ses getirebiliyoruz. En azından kadına şiddete yönelik biraz daha te- sesimizi çıkartabiliyoruz. Ama çocuklarımıza yönelik, gençlerimize yönelik gerçekten doğru bir kullanım olmuyor. Kullanım olmadığı sürece de iç, e, ileride bunlar sıkıntı olarak dönebiliyor yani. Ailelerimiz bu konuda biraz e, dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü zaten pandemide iki buçuk yıl gibi bir çocuklarımız hep e, online eğitim gördüler. Bu sefer bu da ciddi bir internet, işte bilgisayar, telefon bağımlılığı yarattı. Bunu ne kadar doğru yönde kullandılar, ne kadar faydalı bir yönde kullandılar o tartışılır. Biraz burada ailelerimiz bireysel bilinçli olması gerekiyor ki çocuklarımıza daha dikkat etmeleri gerekiyor, yönlendirmeleri gerekiyor diye düşünüyorum.
Düzenleme noktasında bir şey yapılabilir mi?
E tabii ki yapılabilir aslında da hani bunu e, gereken birimler denetim içerisinde olması gerekiyor bence tabii ki. Hani çok detaylı olarak bilemem ama e, denetlenmesi gerekiliyor. İşte fake, fake hesapların birçok hani kötü anlamda, kötü amaçla kullanılan birçok kişiyi bence e, elemeleri gerekiyor. Yani o sosyal mecralardan onları uzaklaştırmaları gerekiyorlar.